İkinizden de D N A örneği aldım.
Ana burada.
Saçlarınızdan test yaptırdım.
Biz kaçarken hamile miydin Esme? Zarife abla. Git Fırtına'ya cezasını kes.
O patronuna söyle, öldü o.
Eleni senle bizim kızımız mı Esme?
Taşacak Bu Deniz yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Şirin Nene'yi her bölüm daha fazla seviyorum diyenler beğeni tuşuna bassın. Sayımızı hep birlikte gösterelim. Taşacak Bu Deniz dizisinde yine nefes kesen sahnelere tanık olduk ve bu sahnelerde özellikle Şirin Nene'nin her zamanki gibi dizinin ruhunu taşıyan o sıcak, samimi ama aynı zamanda sert tavrıyla yine damga vurduğunu gördük. Onun varlığı hikayenin en gerilimli yerlerinde bile izleyiciye bir nefes aralığı veriyor. Fakat Oruç'un yaptıkları hepimizi adeta derinden sarstı ve şoka uğrattı çünkü Oruç farkında olmadan Eleni'ye ihanet etmiş gibi göründü. Bu da izleyicilerin kafasında büyük bir soru işareti bıraktı. Peki tüm bu gerçekler tam anlamıyla ne zaman ortaya çıkacak? İşte bunu görmek hem izleyiciyi heyecanlandırıyor hem de dizinin gerilimini sürekli yukarıda tutuyor. Gerçeklerin bir anda pat diye ortaya çıkmasını hepimiz isterdik. Ama anlaşılan o ki bu süreç biraz zaman alacak çünkü Şerif tüm tehditleri ve kötülükleriyle bu gerçeği gizlemek için elinden geleni yapacak. İşlerin gidişatı tam da bu yüzden daha da karanlık bir hal alacak gibi görünüyor. Ama sen bu hikayeyi merakla takip eden izleyicilerden biriysen şimdi videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü birlikte çok daha büyük bir aile oluyoruz ve senin desteğin bizim için gerçekten çok değerli. Fakat tüm bu kötülüklerin arasında Esme ile Eleni arasındaki anne kız yakınlaşmasının artık her geçen bölüm çok daha güçlü bir hale geldiğini görüyoruz. Esme, Şerif'ten kısa sürede iyice uzaklaşacak ve ondan tamamen nefret etmeye başlayacak. Çünkü Şerif'in gerçek yüzünü artık bütün açıklığıyla görmeye başlayacak. Şerif'in yıllarca gizlediği kirli tarafı ortaya çıktıkça Esme hem şaşıracak hem de geçmişte verdiği yanlış kararların ağırlığını daha fazla hissedecek. Adil ise tüm bu süreçte Şerif'e adeta dünyayı dar edecek. Adil ve Esme arasında kıskançlıkla, öfkeyle ve sevgiyle örülü sahneler yaşanacak gibi görünüyor. Peki dizimizde başka neler olacak? Yeni bölümün açılış sahnesinin büyük bir ihtimalle Adil'in Esme ile sert bir yüzleşmesi olacağını tahmin ediyorum. Oruç, Esme'yi konağa getirdiğinde Adil'in öfkesinin nasıl patlayacağını hepimiz az çok tahmin ediyoruz. Çünkü Oruç'un bu davranışı Adil'i yıllardır içinde tuttuğu o kinle yeniden karşı karşıya bırakacak. Ulaş Tuna Aztepe'nin Adil karakterini canlandırırken sergilediği o kontrollü öfke ve delilik karışımı duygu burada zirveye çıkacak.
Adil, yıllarca Furtuna ailesine kin beslerken bir anda Esme'nin kendi kızı Eleni'yi doğurduğunu ve daha sonra sattığını öğrenince adeta paramparça olacak. Bu sahnede Adil'in Esme'ye "Nasıl yaparsın bunu, bana, bana mı?" diye haykırdığı an izleyicinin içine işleyen bir duygu seline dönüşecek. Çünkü Adil'in sesindeki kırılmayı Ulaş Tuna o kadar iyi yansıtıyor ki izleyici ekrandan kopmadan o acıyı hissediyor. Esme ise Deniz Baysal'ın muhteşem oyunculuğuyla suçluluk, utanç, pişmanlık ve savunma arasında gidip gelecek. Gözlerindeki sürekli değişen duygular bile tek başına sahnenin bütün ağırlığını taşımaya yetecek. Esme'nin Şerif'le otel odasında yaşanan o büyük yanlış anlaşılmada aynı sahnede patlak verecek. Adil, Esme'nin Şerif'le ilişki yaşadığını sanıp daha da kırılacak ve Esme'nin söylediklerini ilk anda duymak bile istemeyecek. Ama Esme sonunda dayanamayarak her şeyi tek tek açıklayacak. Şerif'in onu zorladığını, Eleni'yi satma kararının aslında Zarife'nin intikam planının bir parçası olduğunu itiraf edecek. Bu itiraf bir anda büyük bir yankı oluşturacak. Dizide bu itirafın ardından gelecek flashback sahneleri izleyenleri duygusal bir zaman yolculuğuna çıkaracak. Esme'nin gençliğinde Adil'le yaşadığı o tutkulu aşk, hamilelik sürecindeki baskılar, yaşadığı korkular ve iç çatışmalar bir bir ortaya serilecek. Tüm bu sahneler izleyicinin karakterleri daha iyi anlamasına ve onların geçmişte yaşadıkları trajedileri görmesine yardımcı olacak. Eleni'nin tepkisi ise bu bölümün duygusal kalbi haline gelecek. Avaze Yaman'ın canlandırdığı Eleni karakteri bugüne kadar Adil'le baba kız bağı kurmuş olsa da annesiyle ilgili hep bir boşluk yaşamıştı. Esme'nin karşısında aniden belirmesi Eleni için büyük bir şok olacak. Eleni, "Anne, sen miydin? Bunca zaman neredeydin?" diye sorarken gözyaşları durmaksızın akacak. Ancak bu yeniden buluşma hemen bir mutluluk getirmeyecek. Çünkü Eleni'nin affetme süreci oldukça zorlu olacak. Furtuna ailesinin onu sattığını öğrenmesi Eleni'yi derinden yaralayacak. Bu sırada Oruç'un rolü çok kritik hale gelecek. Burak Yörük'ün Oruç karakterine kattığı o korumacı ama duygusal tavır burada daha da belirginleşecek. Oruç, Eleni'yi korumak için Adil'e karşı dik duracak ve o senin kızın ama Esme de annesi diyerek aradaki dengeyi sağlayacak. Eleni, Adil ve Esme arasında oluşan bu üçlü aile dinamiği hikayeyi daha da güçlendirecek, ancak hemen mutlu bir son gelmeyecek.
Senaristler büyük ihtimalle Eleni'nin Esme'ye bir süre mesafeli davranmasını sağlayacak çünkü bu çatışma hem hikayeyi uzatacak hem de izleyicinin merakını diri tutacak. Eleni belki kısa bir süre Koçari konağında kalacak ama Furtuna'ya dönme isteğiyle içten içe çarpışacak. Bu arada Şerif'in hamleleri gerilimi iyice artıracak. Şerif, altıncı bölümde Adil'e yaptığı saldırılarla bir nebze etkili olmuş olsa da şimdi köşeye sıkışmış halde olacak. Esme'nin D N A testi sonuçları çıkınca Şerif büyük bir panik yaşayacak ve Zarife ile yeni bir plan yapacak. Zarife'nin Adil'den intikam alma arzusu hala sönmemiş olacak ve Şerif'i Esme'yi geri almak konusunda kışkırtacak. Tahminimce Şerif, Adil'in kömür madenlerini hedef alacak bir sabotaj hazırlığına girişecek, belki de bölüme damga vuracak büyük bir patlama sahnesi göreceğiz. Bu sahnenin Karadeniz'deki gerçek maden facialarına bir gönderme niteliği taşıması da oldukça muhtemel. Patlamadan sonra Adil Şerif'i doğrudan suçlayacak ve sert bir karşı saldırıya geçecek. Köylüler, özellikle beşinci bölümde gerçekleşen keçi zehirleme olayından sonra zaten Şerif'e güvenlerini kaybetmişti. Şimdi bu sabotaj şüpheliyle birlikte köylülerin büyük çoğunluğu Adil'in tarafını tutmaya başlayacak ve Furtuna konağına baskın düzenleyecekler. Bu baskın sahnesi dizinin aksiyon açısından en zirve noktalarından biri olacak. Drone çekimleri, yağmurlu Karadeniz manzaraları, sisli dağ yolları ve yoğun bir kaos atmosferiyle adeta görsel bir şölen sunacak. Fakat dizide yalnızca büyük olaylar değil, karakterlerin iç çatışmaları da aynı yoğunlukta ilerleyecek. Sevcan ve Oruç'un evlilik konusu da bu bölümde düğüm olacak. Sevcan çeyizlerini taşırken Eleni'ye meydan okumuştu. Ancak şimdi Eleni'nin gerçek annesinin ortaya çıkmasıyla dengeler tamamen altüst olacak. Sevcan kıskançlıktan deliye dönecek ve Oruç'a "O Furtuna kızıysa ben ne oluyorum?" diye çıkışacak. Oruç ise Eleni'ye olan duygularını artık bastıramayacak ve evliliği erteleyecek. Bu erteleme Furtuna ailesinde yeni bir kriz yaratacak. Şerif, Sevcan'ı kullanarak Oruç'u baskılamaya çalışacak. Ancak Oruç vicdanının sesini daha çok dinleyecek ve Eleni ile yüzleşme sahnesi yaşayacak. "Seni sattığımız için özür dilerim ama seni sevdim" diyeceği bir sahnede Eleni'nin içindeki kırgınlıklar yavaş yavaş erimeye başlayacak ve aralarında romantik bir kıvılcım oluşacak. Esme'nin D N A testi sonuçları bölümün ortalarına doğru gelecek ve sonuçlar resmen açıklanacak. Esme'nin Eleni'nin annesi olduğunun kesinleşmesi bölümün en duygusal anlarından birine dönüşecek. Anne kız arasında büyük bir kucaklaşma yaşanacak olsa da Adil buna izin vermeyecek. Adil, "O benim kızım, senin değil" diyerek Esme'yi konaktan kovacak.
Bu sahne dizinin en yürek burkan anlarından biri olacak çünkü Adil'in Esme'ye olan aşkı nefret ve kırgınlıkla karışmış durumda. Esme pansiyonunu yeniden kurmak için çabalayacak ancak Adil'in gönderdiği adamlar onu durdurmaya çalışacak. Buna rağmen Esme pes etmeyecek ve köylü kadınlarla güç birliği kurarak Adil'e karşı dimdik duracak. Bu sahne hem kadın dayanışmasına vurgu yapacak hem de diziye güçlü bir sosyal mesaj katacak. Melina'nın rolü de bu süreçte büyüyecek. Melina, Oruç'a verdiği fotoğraflarla zaten gerçeğin ortaya çıkmasında büyük bir rol oynamıştı. Şimdi Esme'ye destek olacak ve Zarif'in bütün planlarını bir bir ortaya dökecek, Adil'in iç dünyası ise bu bölümde derinlemesine işlenecek. Belki bir sahnede Adil Karadeniz türküsü söyleyerek geçmişiyle yüzleşecek. Flashback sahneleriyle Esme ile yaşadığı ilk aşkı hatırlayacak ve "Seni sevdim ama kinim daha büyük" diyecek. Ancak Eleni'nin Esme'ye sarılması Adil'in içindeki buzları yavaş yavaş eritecek. Şerif ise bu bölümde izleyiciyi sinirlendirmeye devam edecek, Esme'yi kaçırmaya çalışacak ancak Gezep tarafından engellenecek. Gezep'in Adil'e olan sadakati hem gerginliği azaltacak hem de dizinin komik ve nefes aldıran yönünü oluşturacak. Gezep'in "Patron, bu fırtınalar zehir gibi ama biz daha da zehirliyiz" gibi esprileri sahnelere hafiflik katacak. Bölümün sosyal temaları da oldukça zengin olacak. Keçi zehirleme olayı çevre duyarlılığına işaret edecek. Köylülerin Adil'le birleşmesi kapitalizme karşı bir eleştiri niteliği taşıyacak. Furtuna ailesinin geleneksel baskısı, modern aşkı temsil eden Adil ve Esme ilişkisiyle çatışacak. Eleni'nin kimlik arayışı ise aidiyet temasını ön plana çıkaracak. Müzikler bölümün duygusal yoğunluğunu artıracak. Özellikle Öykü Gürman'ın sesiyle bir türkü sahnesi olması büyük ihtimal çünkü bu tür sahneler Türk izleyicisini her zaman ekrana kilitliyor. Tahminlere göre yedinci bölüm reyting rekoru kıracak. Çünkü aile birleşmesi teması Türk izleyicisinin en sevdiği unsurlardan biri. Fragmanlarda gerçek annesi kim sorusu sürekli dönüyorsa cevabın Esme olacağı neredeyse kesin. Bölümün sonunda Adil'in tepkisiyle büyük bir final sahnesi izleyeceğiz. Adil Esme'ye kızımı benden alamazsın diyecek ama Eleni ikimiz de hakkımızı biliriz diyerek herkesi şaşırtacak. Bu sürpriz çıkış sekizinci bölüme büyük merak bırakarak kapanış yapacak. Genel analizde dizinin en büyük gücünün karakter derinliği olduğu çok net. Adil'in travmaları, Esme'nin pişmanlığı, Eleni'nin masumiyeti, Şerif'in bitmeyen hırsı hepsi çok dengeli işleniyor. Tempo yüksek olduğu için hiç sıkmadan ilerliyor. Komedi ve dram arasındaki denge de harika şekilde kurulmuş.
Karadeniz'in doğası ve sisli manzaraları dizinin görsel kalitesini daha da artırıyor. yedinci bölümde aşk yeniden alevlenecek, nefret biraz eriyecek ama tam bir barış olmayacak. Bu da izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Analizde dizinin evrenini genişlettik. Adil ve Esme aşkı Eleni ile bir üçgen oluşturacak. Şerif'in düşüşü başlayacak. Oruç ve Eleni arasında romantizm filizlenecek. Zarife'nin gizli bir sırrı ortaya çıkabilecek. Yani her bölümde yeni bir tufan kopacak. Ayrıca altıncı bölümün ana olaylarını da hatırlamak gerekiyor. Adil ve ekibinin İstanbul'dan dönüşü, Sultan Ebe'nin izinin sürülmesi, Furtuna ailesinin Eleni'yi sattığının ortaya çıkması, Esme'nin D N A testi için kararlılığı, Şerif'in Adil'in arazilerine saldırısı ve yaralıların oluşması, köylüler arasında artan gerilim, Sevcan'ın çeyiz hamlesi ve Adil'in Oruç'a verdiği son şans, tüm bu olaylar yedinci bölümde büyük bir patlamaya sebep oldu olacak. Ve dizinin ana teması olan nefret ile aşkın ince çizgisi burada daha da belirgin hale gelecek. Çünkü Adil'in Esme'ye duyduğu bastırılmış sevgi, Eleni gerçeğiyle yüzleşince su yüzüne çıkmak zorunda kalacak, taşacak. Bu deniz. Peki sence Adil her şeye rağmen Esme'yi tamamen affeder mi? Eleni annesini hemen kabul eder mi? Şerif'in yeni planı sence ne olabilir? Oruç gerçek aşkını seçebilecek mi? Yorumlarda senin düşüncelerini de bekliyorum. Bu deniz gibi taşan bir bölüm analizimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.